Merhabalar sevgili Eko Başarı Programı izleyicileri. Bugün de sizlere Giresun'un Bulancak ilçesinden sektöründe öncü bir firmadan Liva Güzellik Salonu'ndan seslenmeye devam ediyoruz. Yanımızda firma sahibi Sayın Hatice Yıldız bulunmakta. Bakalım bizlere sektörleri ve çalışmaları hakkında neler aktaracaklar ve ben hemen Hatice Hanım'a dönmek istiyorum. Merhabalar efendim.
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Bizler de öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Liva Güzellik Salonu işletme sahibi Hatice Yıldız. Ee, sektörümüz bir yıldır Bulancak ilçesinde hizmet vermektedir.
Peki efendim, bünyeniz dahilinde gerçekleştirmiş olduğunuz hizmetler, çalışmalar nelerdir? Kısaca bizlere ve izleyicilerimize bahseder misiniz?
Tabii ki Liva Güzellik Salonu öncelikle lazer epilasyon, e, cilt bakımı, bölgesel incelme ve bayan kuaförü hizmetleri altında hizmet sunmaktadır.
Peki bu çalışmalarınızı bünyeniz dahilinde gerçekleştirirken kaç kişilik uzman bir personel kadrosuyla hizmet verdiğinizi öğrenebilir miyiz sizlerden?
Şu anda e, uzman kalitesi olaraktan üç personelimiz bulunmaktadır. Bunlar e, hem kuaförlük sektörü hem de e, güzellik sektöründe diplomalı, e, tecrübeli ve kaliteli personellerdir.
Peki Hatice Hanım, burada bir emek sarf ediyorsunuz. Bu emeğinizin de bir bedeli, bir karşılığı muhakkak olmalı. Sizleri tercih eden müşterilerinize uygulamış olduğunuz fiyat politikanız nedir?
Genel olarak her kesimden ve her bütçeye hitap eden fiyatlarımız e, bulunmaktadır. Biz müşterilerimizin ceplerini yormuyoruz. Bizim amacımız, hedefimiz hizmet, güven, kalite.
Peki Hatice Hanım, ben şimdi çok özel bir soruyla programıma devam etmek istiyorum. Sizler de biliyorsunuz ki sektörünüzde yalnız değilsiniz. Rakip firmalarınız var. Ama Liva Güzellik Salonu olarak sizi diğer firmalarımızdan farklı kılan, ayrıcalıklı kılan en büyük özelliğinizin ne olduğunu ben sizlere sormak istiyorum.
Az önce de tekrar ettiğim gibi özellikle eğitim. Biz burada kadromuz ve ben olaraktan ben estetisyen ve güzellik uzmanı olarak görev yapıyorum. Çevre firmalardaki e, arkadaşlarımın e, seviye düzeylerini, eğitim düzeyleri hakkında çok fazla bir şey söylemek istemiyorum ama ben müşterilerimize şunu söylüyorum. Mutlaka ve mutlaka uygulama yaptırdığınız kişilere diplomasını sorun. Eğitim düzeyi hakkında mutlaka bilgi alın. Çünkü sizin güveniniz ve bizim eğitimimizle bu iş sonuçlanacaktır.
Bizler de size vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyor. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Daha nice uzun, bol kazançlı seneler sizlerle olsun diyorum Hatice Hanım. Şimdiden iyi çalışmalar efendim.